Evet arkadaşlar, annemle balık oyunu oynayacağız. Annem bunu yeni aldı. Meğersem bunlar bunun içinde oynanacakmış. Çünkü ben iki tane koymuşlar. Belki biz suyun içinde yaptık. Alamadım çünkü ağır olduğu için, değil mi anne?
Evet arkadaşlar, bu balık oyununu göstereceğiz size. Biz çok eğlendik çünkü yaparken. Size de göstermek istedik.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Bunu Nil ilk başta şey zannetmişti değil mi anneciğim? Havuz, yani biz havuza koymuştuk, yani daha doğrusu böyle büyük bir kabın içine su doldurduk, balıkları içine attık.
Havuzda.
Şu oltalarla tutmaya çalıştık. Ama o şekilde değilmiş çünkü su giriyor.
Çünkü içine su bastı.
Evet, şu balıkların içine ağırlık oldu. O yüzden tutamadık balıkları.
Bak ben buna gıcık diyorum çünkü alamıyorum.
<laughs> Evet, o zor alınıyor. Ee, şimdi şöyle bu kutunun içine koyacağız.
Evet.
Şu ejderhalı.
Beraber açacağız.
Heh, şu ejderhalı kutunun içine koyacağız.
Beraber açacağız.
Al anneciğim. Koy bunları içine şöyle dök.
Hoppala.
Balıklarımız.
Bence şey e, şöyle yapalım, nasıl biliyor musun?
Nasıl? Nasıl yapalım?
Turuncular aşağıda çünkü düzenli olsun.
Tamam, düzenli olsun. Turuncular aşağıda olsun.
Arkadaşlar mutfak setini istiyorsanız ben diyemiyorum. Hala beş yaşındayım ama niye diyemiyorum. Mutfak setini istiyorsanız annem müşteri olacak. Ben de yani.
Öyle bir video mu istiyorsun mutfak setinde?
Evet.
Sen e, çalışan olacaksın, ben de müşteri. Tamam, onu da çekeriz bir gün.
Sonra sen müş ben müşteri olayım.
Sen de beni çekersin. Tamam. Şunu da koyalım. Dizdik değil mi? Tam istediğin gibi oldu şu an.
Dur.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yarışma düzenleyeceğiz Nil'le.
Bir tane bir eksik mi var yok?
Yo, tam şu anda bence.
Sen bir, iki, üç.
Bir dakika.
Dur.
Oltalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Benim oltamda biraz problem oluyor. Bu biraz bozulmuştu. Oltalarımızı şöyle açıyoruz.
Bir.
Nil, beni bekle. Aynı anda başlayacağız.
<laughs> Ben yine yapıyorum ama.
Şimdi en çok hile yapma. En çok balık tutan kazanıyor arkadaşlar. Sırayla hepsini alıyoruz.
Bir, iki, üç.
Ama oltamızı aldıktan sonra Nil ne yapıyorduk? Şöyle çekiyorduk. Olmadı. Çekemedim. Bir tane.
İki tane geldi.
Hayır. iki tane birden olmaz Nil. Hayır. Hile yapma. Hile yapma. Hile yok. İki tane birden alamazsın. Nasıl alacaksın? Bir tane oltaya bir tane gelir. Ben şimdi çekeceğim bunu.
Ben bir tane aldım.
Bakalım çekebiliyor muyum?
Uuu.
Nil. Ya kendi kendine geldi ama neyse, tamam, kazandım bence ya. Bakın şöyle çekeceksin Nil, bu şekilde. Bakın arkadaşlar, böyle bu şekilde çekip ben iki tane yaptım ama ben hileyle yapmıyorum.
Uuu. Arkadaşlar bir sürü olsa anne
Nil hileyle yapıyor arkadaşlar.
anne sen gösterene kadar ben buldum bile. Anne ben hileyle yapmadım.
Elinle al kızım istersen. Hiç çekinme yani. Elinle al. Bak şöyle çekeceksin benim gibi oltana. Ay düştü balığım.
Oo, ben de bir sürü.
Üç oldu. Sen mi kazandın? Nil kazandı bu eli arkadaşlar ama hileyle kazandı. Çünkü oyunun kuralına göre oynamıyorsun. Önce oltayla ipini indireceksin.
Ama istediğimi yapabilirim.
Hayır, öyle bir şey yok.
Evet.
İpini indireceksin. Balığını tutacaksın. Sonra ipini yukarıya çekeceksin. Oltayla balık böyle tutulur çünkü şekerim. Tamam mı?
Bunu kabul etmiyorum. Bu eli kabul etmiyorum.
Arkadaşlar, a, a, bir şey, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ay, takıldı.
Ödül ve cezayı koymadım.
Hı.
Ah.
Kazanana ne var? bin T L ödül olsun.
On, hayır, evet ama gerçekten de vereceksin. Yok ben ee, akıllı, ben akıllı saat istiyorum.
Tamam. Sen kaybedersen ne olacak? Akıllı saat istiyorsun. Wow, tamam.
Pembeli.
Onu baban alacaktı ama sana ya.
O zaman bin lira vereceksin.
Ne alakası var? yüz lira olsun ya. bin lira çok, bir an şimdi bin lirayı duyunca da şey oldum.
Tamam.
yüz lira olsun. Kazanana yüz lira ödül.
Tamam, hayır bin lira.
bin lira mı? Of, tamam hadi bin lira olsun.
Ama bir şey diyeceğim, cezayı da koyalım. Ceza ne biliyor musun? Patlatacağız yumurta.
<laughs> Yumurta mı patlatacağız? Yok artık. Hadi bir, iki, üç.
Bana gelirse ben yanarım. Dur anne.
Başlıyoruz.
Hayır hile yaptım.
Hile yapmıyorum. bir, iki, üç başla.
Tamam.
Evet arkadaşlar, nazik bir şekilde çekiyorum balığımı. Bakın nasıl güzel geldi. Gördünüz mü? Hile yapmadan da kazanabiliyoruz. Evet, şimdi bunu, şu uzunu seviyorum ben. Bu uzun kolay alınıyor. Hemen uzuna.
O benim artık.
Aa, öyle yapma. Hile yapıyorsun.
<laughs>
Çekil şuradan, bu benim. Çekil, bu benim dedim sana.
Ver şunu bana.
Aa Nilcim lütfen.
<laughs>
Ama sen benim oltama bak. Oltama karışma. O istediği balığı alır. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her türlü e, suikaste karşı yine de ben kazanacağım. Göreceksiniz.
Çekil şuradan, ver şunu.
Bak ben, ya inatla benim aldığımı almaya çalışma Nil.
Ver şunu.
Ya Nil, inat yapıyorsun. Hile yapma. Çekil şuradan. Bak ya. Çekil şuradan <laughs> dedim sana. Bunu ben alacağım ya. Vazgeçtim ondan ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ay, en gıcığı bana mı geldi? Bunu sevmiyorum. Bu çok zor alınıyor çünkü. Çek çek çek. Ya Nil, hile yapıyorsun ama ben kazanacağım şeyi e, kazandırmıyorsun şu anda.
Çekil. Ben alacağım. Aman.
Oh, aldım işte, gördünüz arkadaşlar değil mi? Üçüncüyü ben aldım.
Gördünüz, evet gördünüz değil mi?
Bunu ben alırım. Bunun Nil'ini alma ihtimali hiç yok.
Elle.
En çok ben alabiliyorum bunu.
Bak tamam ellemiyorum.
Zor ama, zor ama ben alıyorum bunu. Yavaş yavaş çekeceğim arkadaşlar. Aa, bir şey oldu oltama. Bir dakika. Oltama bir şey oldu.
Aa, ben de ben de ben de. Ama hayır arkadaşlar yine yaptım bana ne?
Çekil bak, geri aldım. Hayır, hile yapmadım Nil.
Yine yaptın, yine yaptın. Ortaya koyuyorum.
Hangimiz çekersek hadi. Bence tamam, sen tuttun.
Ben tuttum, ben tuttum. Elle. Elleme.
Hadi çek bakalım, çekebilecek mi bakalım. Ee, çekebilir, çekebilir. Çekemez ki. Çekemez ki, düşüyor bile. Düştü bile. <laughs> Düştü bile. Yaşasın. Şimdi ben de çekeceğim. Çek. Ta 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 ta. Ya Nil. Nil niye hile yapıyorsun? Ya Nil çok kötüsün.
Tamam kazandın.
Kazanmıştım ama.
Kazandın.
Bakın arkadaşlar, ta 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 tam böyle tutuyoruz ve ben kazandım.
Yeah.
Dörde, aa dörde dört olmuşuz. Bakın benim de dört tane.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
İnanmıyorum. Nasıl dörde dört olduk ya?
Tövbe. Bu işte bir şey var ya.
<laughs>
Dörde dört olmamamız lazımdı. Benim kazanmam gerekiyordu. Yine bir hile mi yaptın yoksa? Ne var orada? Balığın birini arkaya mı sakladın yoksa?
Yeah.
Doğru söyle.
Yemin ederim.
Ay Nil ya. Hadi başla bakalım.
<laughs>
O balık mı? O balık mı? Beni kandırıyorsun.
Ya anne benim niye ortama koyuyorsun? İğne oluyor.
Şöyle getirelim. Görünsün. Heh. Hadi bakalım.
Ay bir şey diyeceğim dur.
Ya ne? Sana ne ya?
Oyunda bak bak şu yamulmuş bak çıkmış.
Hı, olsun bir şey olmaz anneciğim. Düzeltiriz.
Bence o yüzden kolay alabiliyoruz.
Ah. Bir dakika, alamadım bunu. Hile yapmayayım. Sen yapıyorsun ama ben yapmayacağım.
Ben de yapmayacağım burada.
Şöyle çekiyorum. Geldi. Hızlı olacağım bu sefer.
Ben mavileri yaptım. Şunu da alacağım.
Ay. Aldım artık. Ya yeter. Hep Nil mi hile yapacak? Bir tane de ben yapayım. Bunu alması zor ama ı-ı, gelmiyor.
Ben de yaparım yine.
Hayır, ben elimle almadım ki. Yere düştü sadece, onu yerine koydum. Ya niye gelmiyor bunlar? Sinirlendim arkadaşlar. Gelmiyor şu an. Bir dakika. Bu gelecek. Bu benim bebeğim ya. Ben bunu seviyorum. Geldi.
Anne ben kapı açtım, bu yere düşmüş.
<laughs> Ya Nil sen mi kazanıyorsun? Bir dakika. Dörde dört olacak yine.
Ama kan.
Aa, bu skorlar hiç hoşuma gitmedi. Ben yakalayacağım onu. Ben yakalayacağım. Evet. Yakaladım mı? Yok, Nil yakaladı. Tamam hadi al bakalım. Çekebilecek mi? Ben hiç inanmıyorum çekebileceğini. Bakalım arkadaşlar, çekebilecek mi? Aa, çekeceksin sanki. Hadi kızım, yaparsın sen.
<laughs>
Olmadı. Ama bu sefer olacak Nil. Hadi bakayım, göster kendini. Ya arkadaşlar bu çok zor alınıyor bu arada. Gerçekten zor. Ben de alamıyorum. Zorlanıyoruz çünkü düşüyor. Kafası mı ağır geliyor? Ne yapıyor bu balığın anlamadım.
Ben aslında kız olanları çok seviyorum ama bu nankör.
Ben de çok seviyorum balıkları.
Nankör diyeceğim ya.
Ya nankör deme ya, yazık. <laughs> Üzüldüm bak şimdi ona. Onun kafası büyük geliyor galiba.
Oh.
Bak bunlarınki öyle değil. Küçük kafalı bunlar. Bir de bunlarınki ortada ya. Bununki tam tepede. O yüzden zor alınıyor o. O. Hadi yaptın.
Oh, oh.
Çak. Sen kazandın.
Anne.
beşe üç sen kazandın ama aferin, bu sefer hile yapmadın. Tamam hadi son bir el daha oynayalım. Zaten sen önde gidiyorsun, ben kaybediyorum.
Anne yumurta geliyor kafana.
Ya hayır, yumurta olmaz.
Ee, arkadaşlar bu gerçekten sonunda yapacağım bak. Yalan da diyorsunuz ama yapacağım.
Nil yapmayalım ya.
İntikamı alacağım.
Yumurta saçımı kokutur şimdi anneciğim ya.
Ee, banyo yapsaydım. Bana çekil şuradan.
Ya çekil benim önümdekinden ne istiyorsun? Bakın nasıl yakaladım. Bakın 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 bakın. İşte balık böyle yakalanır.
Hile hileyle.
Balık böyle yakalanır arkadaşlar. <laughs> Nil yakalayamayacak.
Hileyle yakaladım.
Çek elini.
Çekil.
Kızım çeker misin elini?
Çekil. <laughs>
Aa, balıklarımı hep bu yakaladı ya. Ben hiç yakalayamadım arkadaşlar.
He, bir tane yakaladım.
Görüyorsunuz değil mi?
Şu şurada Çık şuradan kız.
Ya ne yapıyorsun? Tamam, benim için daha iyi düştü.
Yine.
Hile yok. Sen bana verdin o balığı. Bakın balık. Ay düştü.
Yine yaptın anne.
<laughs> Hile yapmadım Nil.
Ver şunu koy.
Tamam, ben şimdi onu bak nasıl geri alıyorum. Bakın şimdi nasıl alıyorum. Bakın. Çek elini. Yahu çekilsene be.
<laughs>
Ya arkadaşlar Nil çok hileci olmuş, görüyorsunuz değil mi? Adaletli oyun oynayamıyor. Babasına çekmiş bu kız. O da böyle hileciliği çok sever. Ben yerine göre hile yaparım. Aa, bunlar da kendi kendine geliyor arkadaşlar. Ben ne yapayım ya? Şöyle şurayı da göstereyim bakın. Kendi kendine geliyor.
Ya.
Benim bir suçum yok.
Bunu da aşağıda. Ben çok gıcığım.
Geldi, geldi, geldi. Tuttum balığı. Tuttum, tuttum. Hadi gel kızım. Aa, ne oluyor bu balıklara ya? Çok zorlaştı oyun. Gelmiyorlar. Kıvrak balık bunlar.
Anne bu bu bölümü de ben yaparsam ben yumurta gerçekten ben
Ta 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 tam. Aldım. Dörde üç şu an. Nil onu alırsa yine beraber oluyoruz. Ama ben alırsam <laughs> yumurta senin kafana gelecek.
yumurta benim kafama gelecek. Ama gel, anne bu sefer gerçekten yapalım.
Ama evde yumurta yok Nil. <laughs> Evde yumurta yok Nil. Hadi çek bakalım.
Ya var.
Çek bakalım.
Bakacağım dolaba birazdan.
Bir bak bakalım. E, dolapta yumurta var mı?
Bakacağım, bakacağım artık.
Şimdi değil, şimdi değil. Oyunu kazanıyor musun, kaybediyor musun? Bir bakalım da önce. Alabilecek mi sizce arkadaşlar?
Sen de dene anne.
Tamam, senin hakkın bitsin, sonra ben de deneyeceğim.
Benim hakkım bir...
<gasps> Alamadın.
Ama, ama.
Hayır, hayır, alamadın. Koy bakalım. Sıra bende. Ben alacağım bu sefer. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Aha, tuttum, tuttum. Çek. Hayır, bak hile yapma. Ben seninkini öyle yapmıyorum çünkü. Sana geldiğinde izin veriyorum senin yapmana. Şimdi çekiyorum. Bakalım gelecek mi? Güzel balık. Gel bakalım. Ta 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 ta.
Yumurta benim kafama patlayacak.
<laughs> Niloş. Ay düştü ama ben kazandım. beşe üç. Şu an kaçta kaç olduk?
Beş. Hmm.
İşte bile ben beş, beşim ama ben e, diğer elleri saymadım Nil, ama ben kazandım galiba, değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız kim kazanmış?
Arkadaşlar bence...
Evet, kanalımıza.
Hayır, hayır, hayır. Ceza yapıyorum. Cezayı...
Hayır, ceza yok.
Hayır, cezayı bulacağım arkadaşlar. Yine oluyor bakın. Ceza, ceza.
Ceza da bir sonraki videoda olsun.
Evet, ceza. Şimdi ben götürüp geliyorum cezayı.
Neymiş ceza?
Arkadaşlar buldum cezayı.
Ne yapacaksın Nil onunla? Mayonez mi süreceksin kafama?
Geliyor. Hayır.
Sürüyor gel.
Yüzde yüz.
Sen kaybettin ama o zaman sana yapacağız.
Hayır. Ben kaybetmedim.
Arkadaşlar bulduğu cezaya bakar mısınız? Ne almış gelmiş?
<laughs>
Mayonez. Ne yapacaksın onunla? Aa!
Gel bakalım.
Tamam sürüyorum.
<laughs> Ceza geliyor.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kendisi kaybetti.
Arkadaşlar
Bir de mayonez getirmiş. Yüzümüze sürmeye çalışıyor. Tamam.
ceza. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Cezayı geliyor.
<laughs>